Allah mekanı cennet etsin, vatan sağ olsun. Herkes çatlasın, düşman çatlasın. Abi. Bu topluluğun, bu gurur bana yetti. Ömrümün sonuna kadar yeter bu gurur bana.
Şehidin özgeçmişinin okunması, cenaze namazının kılınması, Avlunlar Beldesi Efeköy'de naaşın defnedilmesi. Müsaadenizle Şehit Jandarma Teğmen Hubeyib Turan'ın özgeçmişini arz ediyorum. Şehit Jandarma Teğmen Hubeyib Turan 29 Ağustos 1990 tarihinde Tokat ili Merkez Efeköy'ünde dünyaya gelmiştir. İlk öğrenimini Efeköy İlköğretim Okulu'nda, orta öğrenimini Ezeköy Ortaokulu'nda ve lise öğrenimini Tokat Gazi Osman Paşa Lisesi'nde tamamlanmıştır. 1 Eylül 2009 tarihinde girmiş olduğu Karargah Okulu'ndan 30 Ağustos 2013 tarihinde mezun olmuş ve sırasıyla 2013-2014 yıllarında Ankara Beytepe Jandarma Subay Temel Kurslar Komutanlığı emrinde görev yapmış. 24 Temmuz 2015 tarihinde Diyarbakır Jandarma Komando Özel Harekat Tabur Komutanlığı emrinde göreve başlamıştır. 18 Ağustos 2015 tarihinde saat 12.30 sıralarında Diyarbakır ili Hani ilçesi Gömeç Mahallesi kırsalında icra edilen operasyonda teröristler ile çıkan silahlı çatışma sonucunda ağır yaralı olarak kaldırıldığı Dicle Üniversitesi Hastanesi'nde 19 Ağustos 2015 tarihinde şehit olmuştur. Şehit Jandarma Teğmen Hubeyib Turan bekardır. Kahraman şehidimize Allah'tan rahmet, kederli ailesine, aziz milletimize ve asil Türk ordusuna başsağlığı dileriz. Ruhu şad olsun. Arz ederim.
Tokat'ımızın vefalı insanları, güzel insanlar. Cenab-ı Hakk'ın rahmeti dedim ya üzerimize tecelli ediyor. Sizin bu hamiyetiniz, ciğerinizin yanmasından rahmet celbediliyor. Aziz kardeşler, makamların en yücesi şehitlik malum. Peygamberlikten sonra en yüce makam şehitlik makamıdır. Kur'an-ı Hakim'de ifade ediliyor. Çok dinlediniz. Şehitler ölmemiştir. Allah katında diridirler onlar. Onlar rızıklanıyor, yiyorlar, içiyorlar buyuruyor Allah'ımız. Efendimiz de Peygamberimiz de ne buyurmuştu?
Şehit birçok defa dirilmeyi, tekrar ölmeyi ister. Niçin? Çünkü Allah'ımızın ona lütfu, keremi, rahmeti, nimeti sonsuzdur. Ondan dolayı şehit hiçbir ölü bunu istemez diyor Peygamberimiz. Ama şehit ister, tekrar dirilmeyi, tekrar ölmeyi ister. Güzel kardeşlerim, büyük dağların başı duman olur. Büyük dağların başından duman eksik olmaz. Onun için bu hamiyetli milletin Cenab-ı Allah bir gün gönlüne inşallah su serpecektir kardeşler. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Düşün altında binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme, verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Muhterem insanlar, bu huzurumuzda bulunan yüksek bir Türk genci, aziz teğmenimiz, Hubeyb kardeşimize dünyaya ve ahirete ait mütallakatlarınızı helal ediyor musunuz? Helal ediniz. Helal ediniz. Cenab-ı Hak bu şehadetinizi kabul eylesin efendim. Şehidimizin ruhu şad olsun. Bütün şehitlerimizin mekanı cennet olsun. Allah'ımız bu acıları memleketimize bir daha göstermesin inşallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Bütün şehitlerimizin, hususan adı sahabeden alınan Hubeyb ismi sahabe ismidir. Ne de güzel yakışmış. İsmiyle müsemma olmuş şehidimizin ruhu için. El Fatiha. Ya Rabbi, güzel yurdumuzu, güzel vatanımızı, milletimizi her türlü dahili harici şerlerden, belalardan, musibetlerden koru ve muhafaza eyle. Şehidimizi cennete en yüce makamlara ihsan eyle. Ekber ve lillahil hamd.
Yavaş yavaş gel bu tarafa doğru. Yavaş.
Çok aziz, çok muhterem kardeşlerim, dünyanın en vefalı insanları, hamiyetli kardeşlerim, adı güzel, kendi güzel Hubeyb şehidimizin huzurundayız. Şehitlik dünyanın en yüksek makamı, peygamberlikten sonra en yüce makam. Allah'ımız vaat etmiş şehitlere ölüler demeyin. Şehitler diridirler. Onlar rızıklanırlar, onlar yaşarlar. Allah'ımız öyle buyurmuş. Peygamberimiz müjdeler vermiş. Şehit makamını gördüğü için o kadar mutlu olurmuş ki, şehirde de Tokat'ta da söylemiştim. Defalarca ölmeyi, defalarca dirilmeyi istermiş. Efendimiz öyle müjde vermiş. Allah'ımız ona öyle mükafatlar vermiş ki tekrar ölmeyi, tekrar dirilmeyi, tekrar şehit olmayı istermiş. Usullerini söylüyorum efendim. Helallik isteyeceğim. Güzel kardeşlerim, aziz kardeşlerim, yüksek huzurumuzda bulunan yüksek bir Türk genci, Teğmen kardeşimiz Hubeyb şehidimize hakkınızı helal ediniz. Daha gür helal ediniz. Helal ediniz. Helal ediniz. Cenab-ı Hak bu ikrarınızı, bu şahitliğinizi kabul eylesin. Mekanı cennet olsun. Allah yattığı yerde utandırmasın. Geride kalan bütün evlatlarımızı Allah'ımız korusun. Himayesine alsın inşallah.
La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.